Herkese günaydınlar. Öncelikle herkesten özür diliyorum. Sesim biraz kötü çıkabilir. Ama bugün o kadar özel ve güzel bir gündü ki güne sizinle başlamak istedim, boğazım ağrıyor olsa da. Bugün 22.02.2022. Böyle bir tarihe ancak 200 yıl sonra ulaşabileceğiz. Bu tarihin önemli olmasının nedeni birlikte yürümek, bir araya gelmek ve bununla beraber kurulan ortaklıkta ortak yaşam amacını belirlemek için çok uygun bir gün. Bu özel günde bolca bize uyum, sevgi, şans, sezgi enerjisi yüklenir. Bu sayı ilişki, inanç ve güvenle ilgilidir. Bununla ilgili taleplerinizin kolaylıkla cevap bulacağı bir gün. O yüzden bugün saat 21 ve 22.22 arasında güzel bir ritüel yapabiliriz. Nasıl mı yapacağız? Elimize bir kağıt alacağız. Ve o kağıdın üstüne bütün dileklerimizi bir bir yazacağız. En altına 2 ve 22'nin 2 ile ilgili bütün ilişki, inanç ve güvenle ilgilidir. Bununla ilgili taleplerinizin kolaylıkla cevap bulacağı bir gün. O yüzden bugün saat 21 ve 22.22 arasında güzel bir ritüel yapabiliriz. Nasıl mı yapacağız? Elimize bir kağıt alacağız. Ve o kağıdın üstüne bütün dileklerimizi bir bir yazacağız. En altına 2 ve 22'nin 2 ile ilgili bütün pozitif enerjileri kabul ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Teşekkür ediyorum diye yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı ikiye katlıyoruz. İsteyenler dilekleri olana kadar bir kitabın arasına saklayabilirler. İsteyenler de herhangi bir yeri yakmadan bir kabın içinde ikiye katladıkları kağıdı yakıp evreni güzelce üfleyebilirler. Bugün bütün dileklerinizin kolaylıkla gerçekleşeceği mucizevi bir gün olsun. Sevgilerimle.